Merhaba, hoş geldiniz. Ben Tolga. Bu ilk videom olacak. Heyecanlıyım. <laughs> İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsedeceğim. İlk konum İkinci Dünya Savaşı olsun istedim. Çünkü çok fazla araştırma yaptım bu konuda. Açıkçası biraz hani övmek gibi olmasın ama <laughs> biraz öyle oldu ama nacizane bilgiliyim diyelim. Hem de beğendiğim bir konu, sevdiğim bir konu. Şu açıdan çok önemli. Bugünümüzü anlamamız açısından çok önemli İkinci Dünya Savaşı. Çünkü bugünü anlamak için Soğuk Savaş dönemine, Soğuk Savaş'ı da anlamak için İkinci Dünya Savaşı'na bakmak lazım. Bir olayın sonucu başka bir olayın başlangıcıdır. Bu yüzden şu an yaşadığımız dünyanın son 100 yılına baktığımız zaman İkinci Dünya Savaşı çok önemli bir olay ve çok kritik bir noktada duruyor. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın aksine İkinci Dünya Savaşı yavaş ve yavaş ve adım adım başlıyor. Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Madem İkinci Dünya Savaşı yavaş başladı diyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda aslında savaştan önce savaşın çıkacağı belliydi. Neden belliydi? Çünkü devletler kutuplaşmıştı, bloklaşmıştı ve aşırı derecede silahlanmıştı. Bunun sebebi de ham madde ve pazar arayışı. Ve bunun sonucunda sömürgeci imparatorluklar haline gelmedir. Bunun sonucunda da savaşı başlatan olay Avusturya Arşidükü 1. Ferdinand'ın öldürülmesi bir Sırplı tarafından ve bu kıvılcımla beraber Avrupa savaşa girdi ve Birinci Dünya Savaşı oldu. İkinci Dünya Savaşı ise çok daha sessiz başlıyor. Ben 3 bölgede inceleyeceğim bunu. Birinci bölge Avrupa, savaşın merkezi noktası. Buraya bakacağız. İkinci bölgesi Japonya, Pasifik'e bakacağız. Pasifik'i Japonya'dan tanımlayabiliriz. Japonya'ya bakacağız. Üçüncü bölgesi ise Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri savaşa nasıl baktı? Savaş boyunca nasıl politikalar izledi? Buna bakacağız. Şimdi şunu söylemek lazım. Almanlar çok ağır bir yenilgi aldılar Birinci Dünya Savaşı'nda ve şartları çok ağır olan bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmanın adı Versay Anlaşması. Bu çok önemli. Hem ekonomik, hem siyasi itibar, hem de askeri açıdan çok büyük bir yenilgi ve yıkım Versay Anlaşması Almanlar için. Ve Naziler bundan, Hitler ve Naziler Almanların yeniden itibarını kazandırmak ve bu utancı silmek için bu vaatle geliyorlar göreve, başa. Birinci vaatleri Versay Anlaşması'nda yok sayacağız. Bu hükümleri kabul etmiyoruz. Almanya'yı yeniden dünya sahnesine sokacağız ve bu utancı Birinci Dünya Savaşı'nın fiyaskosunu sileceğiz. Diğer bir önemli ülke İtalya. İtalya'da faşist lider Benito Mussolini yönetime geliyor ve vaadi şu: Roma İmparatorluğu'nu yeniden kuracağız. Akdeniz'de etkin, güçlü bir devlet oluşturmak istiyor.
Taraflar bunlar: Almanya, İtalya, Japonya. Japonya Pasifik'te anlatacağım onu. Şu an Avrupa'da devam etmek istiyorum. Avrupa'da olaylar bu. İtalya Akdeniz'deki ve sömürgecilik yarışındaki gücünü arttırmak için Etiyopya'ya saldırıyor. Almanya Çekoslovakya'ya saldırıyor. Buraları işgal ediyorlar. İspanya'da bu sırada iç savaş çıkıyor. Ona da geleceğiz. O da önemli. İspanya'da iç savaş çıkıyor. Bunlar olurken tabii ki savaşı başlatan Almanya ama sebep olan da ben İngiltere ve Fransa olarak görüyorum. Çünkü çok az şey yapıyorlar. Almanlara hiç karşı koymuyorlar. Hitler'in hiç karşısına çıkmıyorlar. Neville Chamberlain, İngiltere Başbakanı dönemin, şunu diyor: bizim zamanımızda barışı getireceğiz. Yani Naziler ve faşistler ve Pasifik'te militaristler yönetimi ele geçirmişken böyle bir düşünce tarzında ve yatıştırma politikası izliyorlar ve bu tabii ki ters tepiyor. Çünkü Hitler karşısında bir güç olmayacağını düşünüyor. İngilizlerin ve Fransızların kendisine karşı koyacak cesaretlerinin olmadığını düşünüyor. Buna güvenle Ren bölgesine silahsızlandırılmış bir bölge, Ren bölgesi, buraya asker çıkartıyor Almanlar. Ve bu tarihçiler de bunda hemfikir, ortak fikirde. Bu Hitler'in hayatının en büyük kumarı. Çok büyük bir kumar. Çünkü şunu söylüyor Hitler: orta ölçekli bir savunmayı bile aşamayacak askeri yeterliliğimiz vardı. Hatta yetersizliğimiz vardı. Eğer Fransızlar Ren'e yürüyüşe geçseydi kuyruklarımızı bacaklarımızın arasına sıkıştırmak zorunda kalırdık. Bunlar Hitler'in ifadeleri. Eğer Fransızlar Ren'e yürüseydi Almanlar kesinlikle geri çekilirdi ve Alman imajı sarsılırdı. Ama işte İngiltere'nin ve Fransa'nın hiçbir şey yapmaması, Hitler'e karşı koymaması savaşı başlatan sebeplerden biri. Şimdi İspanya'ya gelelim. İspanya şu açıdan önemli. Orada bir faşist lider var, Franco. Cumhuriyetçilerle savaşıyor. Cumhuriyetçiler ve faşistler iç savaşa tutuşuyorlar. Franco'yu Hitler destekliyor ve Akbaba alayını yolluyor. Ve Naziler Guernica şehrini bombalıyorlar. Bu Pablo Picasso'nun anlattığı tablosunda Guernica bombardımanı sanat tarihine geçiyor. Bakabilirsiniz ona da. Guernica bombardımanı diye geçer. Stalin Cumhuriyetçilerin yanında ve danışman ve asker yolluyor. Ama uluslararası tepki o kadar az ki İspanya İç Savaşı'nda.
Çok rahatsız edici. Gerçekten çok rahatsız edici. Savaşı faşistler kazanıyorlar. Ya İngiltere'nin ve Almanya'nın, Fransa'nın Cumhuriyetçilere yardım etmemesi, hatta Franklin Roosevelt, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yardımı kesiyor. Bazı, şimdi kapitalist bir ülke olduğu için bazı şirketler şeylere, cumhuriyetçilere lastik, tank ve araba satıyorlar, veriyorlar ama bunu durdurduğu için Franklin Roosevelt, cumhuriyetçiler şey kalıyor. Silahsız ve güçsüz kalıyor. Bu şekilde bir faşist zaferinden bahsedebiliriz ve faşist zaferi neden önemli? Franco'nun zaferi neden önemli? Çünkü Almanya ve İtalya bir müttefik kazanmış oldu. Stalin bunu görüyor. Yani Stalin Avrupalıların savaşacak cesareti olmadığını ve ülkesinin yıkıcı Alman savaş makinesi karşısında yalnız olduğunu biliyor. Biraz zamana ihtiyacı var ve Hitler'le saldırmazlık paktı imzalıyorlar. 1939'da 10 yıl sürecek bir saldırmazlık anlaşması ve böylece gelebilecek bir Alman saldırısına karşı ülkesini güvence altına almış oluyor. Bu sırada Ren bölgesine asker çıkardı Almanya. Çekoslovakya'yı işgal etti. Polonya'ya saldırınca 1 Eylül 1939'da garantör devleti Polonya'nın İngiltere. Ne demek garantör devleti? Eğer bu ülkeye saldırırsan karşılığında beni bulursun demek. Almanların Polonya'yı işgali üzerine İngiltere de Almanya'ya savaş ilan ediyor. İkinci Dünya Savaşı bu şekilde başlıyor. Ama Almanya ordusu yani o kadar güçlü ki, o kadar son teknolojik, sağlam ve donanımlı ki Avrupa'yı paramparça ediyorlar. Her yeri işgal ediyorlar. Yani Belçika'sından Hollanda'sına, Çekoslovakya'sına, Polonya'nın doğusu Sovyetlerle paylaşıyorlar. Doğusunu Sovyetler, batısını Almanlar işgal ediyor. Paramparça ediyorlar. Fransa'yı, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan zaferle çıkmış Fransa'yı çok kısa bir sürede, 2 haftalık gibi kısa bir sürede ele geçiriyor Hitler. İngiltere'ye karşı bir hava operasyonu düzenliyor, bombalıyor İngiltere'yi. İngiltere lideri Neville Chamberlain demiştik. O görevden ayrılıyor savaş sırasında ve Winston Churchill tarihi bir kişilik. O geliyor ve yaptığı konuşmalarla ve kişiyle, karakteriyle güçlü bir figür. Halkı etrafında topluyor. Hatta şu konuşmayı yapıyor. Her yerde savaşacağız diyor. Yani fabrikaları işlerinde, sokaklarda, caddelerde, köylerde, sahillerde her yerde savaşacağız. Hiçbir zaman teslim olmayacağız diyor. Böyle bir düşünceye sahip.
Ve en iyi saatleri adı verilen, hatta filmi de var. Dark Horse, yanlış söylemiş olabilirim. Gary Oldman'ın filmi. Zaten bir İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir filmler listesi yapacağım, bir video çekmek istiyorum. Onu da yazarım alta. Bulabilirsiniz. Gary Oldman'ın filmi. Kendisi en iyi erkek oyuncu Oscar'ını da aldı. Çok güzel bir film. Winston Churchill oynuyor kendisi. Hava Savaşı'nda İngiltere Almanları pusuya düşürüyor ve yenilgiye uğratıyor. Ama Hitler'in asıl gözü Rusya'da. Yani asıl gözü, asıl amacı, hatta Kavgam eserinde de yazdığı kitapta da ülkenin geleceğinin Rusya'da olduğunu düşünüyor. Neden? Çünkü yeraltı ve yerüstü bakımından zengin, büyük bir yüz ölçüm var, ham maddesi sınır yok ve 193 milyon gibi çok büyük bir population'a sahip Rusya. Ve Alman ırkına yer açmak için karışmış, yozlaşmış Slavların ve Rusların yok edilmesi gerekiyor. Böyle düşünüyor. Yani insan ırkının biraz ırklarla da alakalı bir araştırma olabilir. Araştırma yapılır. Alman ırkını üstün görüyor. İnsanlığın tehdidi için karışmamaları gerektiğini düşünüyor. Yani insanların yozlaşmamalarını, başka milletlerle karışmamalarını gerektiğini ve Rusları, Slavları bu şekilde görüyor. Karışmış görüyor onları. Ve ülkenin asıl şeylerinin, hedefinin Rusya ve Doğu olması gerektiğini düşünüyor. Ve tarihçiler bunu söyler. 1000 yıllık geleneği, bin yıllık imparatorluk hayali Hitler'in gerçek olabilirdi. Dünyayı yönetebilirdi, savaşı kazanabilirdi ama işte küstahlığının zirvesindeyken çok kritik bir hata olarak görülür bu tarihçiler tarafından. Rusya'ya saldırıyor. Bu sırada İngiltere Amerika'yı savaşa çekmeye çalışıyor. Atlantik Anlaşması imzalıyor Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere. Yani şunu söylemek lazım. Franklin Roosevelt, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, şu konuşmayı yapıyor. Biz diyor bu savaşa girmeyeceğiz. Hiçbir Amerikalı bu savaşta, Avrupalı'nın olduğu bir savaşta ölmeyecek. Bunu söylüyorlar. Yapılan kamuoyu araştırmalarında da, kamuoyu yoklamasında da halkın %78'i savaştan uzak durulması gerektiğini, Amerika'nın savaşa girmemesi gerektiğini söylüyorlar. Böyle bir araştırma da var. Ama Roosevelt Hitler'in dünyayı yönetmek istediğini, dünyaya hakim olmak istediğini, yıkıcı bir savaş makinesi olduğunu tabii ki biliyor. Ve cesur bir hamleyle 50 tane eski destroyer'i, savaş gemisini İngiltere'ye veriyor. Kongreden geçirerek. Atlantik'te bir araya geliyorlar. İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri başkanları. Roosevelt ve Churchill.
İngiltere'nin amacı şu: Amerika Birleşik Devletleri'ni savaşa sokmak. Amerika Birleşik Devletleri'nin ise çok güzel ve dikkat edilmesi gereken bu nokta. Evet, Roosevelt Hitler'in hedeflerini biliyor, amaçlarını biliyor ama şunu söylüyor. İngilizler ve Almanlar dünya ticaretinde pastanın büyüğünü aldılar. Ceplerini dolduruyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bundan pay alması lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde dünya siyasetinde hem siyasi hem ekonomik açıdan bir güç haline gelmesi lazım. Bu yüzden eğer savaşa girerse Amerika Birleşik Devletleri İngiltere'yi kurtarmak için değil, Amerikan menfaatleri ve çıkarları için girecek savaşa. Yani biz kesinlikle iyi Charlie olmayacağız diyor Franklin Roosevelt ve dünya siyasetinde yer almak ve para kazanmak için, Amerika'yı ekonomik açıdan kalkındırmak için, çünkü çok büyük bir savaş ve bu şartı koşuyor ve başka şartları da var. İngiliz sömürgelerine tavizler verilecek. İngiltere diyor ki, yani Churchill'a diyor ki sizler sömürgeci bir imparatorluksunuz ve tavizler vermek zorundasınız. Nedir o tavizler? Yönettiğiniz sömürgelerde insanlara konuşma özgürlüğü vereceksiniz. Tanrı'ya tapınma özgürlüğü vereceksiniz. İstediği Tanrı'ya veya istediği dine. Talep etme özgürlüğü olacak bu insanların ve korkudan uzakta yaşama özgürlüğü olacak. Eğer bu şartları kabul ederseniz bizim dünya hakimiyeti sizin omuzlarından bize geçmek kaydıyla, bu saydığım şeyleri kabul etmek şartıyla savaşa girebiliriz ama bu savaşa girme şu şekilde olmayacak. Yani biz Almanya'ya savaş ilan ediyoruz. Almanya'ya ve İtalya'ya. Hadi girelim gibi olmayacak. Olağanüstü ve büyük bir olay olması lazım. Nedir o? İşte Pearl Harbor baskını. Yani okuduğunuz tarihi kitaplarda, videolarda, belgesellerde, yani bir de Amerikan yapımıysa şöyledir Amerikalılar. Aa, bize saldırdılar işte, Pearl Harbor'ı bastılar, nasıl yaparlar işte, şaşkınız. Tamamen yalan. Tamamen yalan çünkü Amerika Birleşik Devletleri Japonya'yı dinliyor. Japonların istihbarat servisini dinliyorlar. Saldırıdan kesinlikle haberi var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Japonya'nın saldıracağını atları gibi biliyorlar. Ha şunu bilmiyorlar. Pearl Harbor'a basılacağını bilmiyorlar. Pearl Harbor'a saldırılacağını bilmiyorlar. Onun yerine Filipinlere bekliyorlar saldırıyı. Dediğim gibi bu arada savaş sırasında Japonya'ya ambargo uyguluyor. Petrolüne, Japon petrolüne ambargo uyguluyor Roosevelt. Bu önemli. Çünkü ham maddeden yoksun bırakıyor. O savaşma gücünü kesiyor Japonların. Japonlar o yüzden Pasifik'teki Amerikan hakimiyetini kırmak için bir baskında bulunuyorlar.
Şundan da bahsedeyim. Şimdi Japonya'dan da bahsedeyim. Japonlar büyük bir sömürgecilik imparatorluk kurmak istiyorlar. Militarist bir devlet. Asker devleti. Büyük bir imparatorluk. İmparatorluk hayalleri var. Daha büyük, daha geniş, daha güçlü. Mançurya'ya saldırıyorlar. Çin şehirlerinde köyleri basıyorlar. Çinlileri çok fena öldürüyorlar. Yani çok büyük katliamlar yapıyorlar ve Çin'in zaten Japonya ile savaşacak gücü yok. Çin'in askeri insan gücünü ve askeri gücünü ele geçiriyor Japonya. Şeyi bu. Japonların da rolü bu. Şimdilik bu kadar olsun. Bu çünkü daha uzun, daha şey Rus Savaşı'ndan, Alman-Rus Savaşı'ndan, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girişinden, Pearl Harbor baskınından, çatışmalardan bir sürü savaş var. Çok olay var. Şimdilik video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenebilirsiniz veya beni takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz soru veya bir şeyler varsa bana her zaman yazabilirsiniz. Kendi adresimi de zaten bırakacağım. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kapanmıyor. <laughs>